Haftalardır Galatasaray'a transferi konuşulan Hakan Çalhanoğlu, Inter'de kalmaya karar verdi. Milli futbolcu, takımıyla yaşadığı iç gerilimleri ve Lautaro Martinez ile olan tartışmaları geride bırakarak yeni sezon öncesi Christian Chivu yönetiminde antrenmanlara katılıyor. Özellikle Kulüpler Dünya Kupası'ndaki hayal kırıklığı sonrası Inter soyunma odasında başlayan huzursuzluk, başta Arjantinli yıldız Lautaro Martinez olmak üzere bazı oyuncularla arasındaki soğukluğun kamuoyuna yansımasına sebep olmuştu. Lautaro Martinez'in üstü kapalı açıklamaları sonrası kulüp başkanı Marotta da bu mesajların Hakan'a yönelik olduğunu doğruladı. Ancak Türk Yıldız, verdiği açık mektupta, "Bu formaya asla ihanet etmedim," diyerek Inter camiasına net bir mesaj gönderdi. İtalya'dan gelen bilgilere göre Inter yönetiminin yürüttüğü diplomasi sonuç verdi ve soyunma odasındaki kriz şimdilik aşıldı. Hakan Çalhanoğlu, sakatlığını atlatıp sezon başı kampına katılacak ilk yıldızlardan biri olacak. Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Hakan Çalhanoğlu için Başkan Yardımcısı Abdullah Kavukçu'nun, Milano'da Inter Sportif Direktörü Piero Ausilio ile bir görüşme yaptığı da ortaya çıktı. Ancak görüşmenin sadece bir ilk temas olarak kaldığı, Sarı-Kırmızılılardan resmi bir teklif gelmediği belirtildi. Inter cephesi ise ancak otuz milyon euroyu aşan bir teklif karşısında transfere onay verebileceklerini iletti. Galatasaray yönetimi, Hakan'ın transferiyle ilgilense de, önceliğini Victor Osimhen ve yeni forvet arayışa kaydırdı. Sarı Kırmızılıların bu transferdeki motivasyonunun sportif başarıdan çok ulusal bir gurur meselesi olduğu biliniyordu. Ancak hem Osimhen'deki dev yarış hem de Morata ve Ziyech'in belirsizliği, Galatasaray'ın transfere bakışını değiştirdi. Sonuç olarak, Çalha dosyası şimdilik kapanmış gibi görünüyor. Inter, Hakan Çalhanoğlu ile yoluna devam edecek, Galatasaray ise yaz transfer döneminde başka hedeflere odaklanacak.